Evet, Keyifli Sohbet mübarek Ramazan ayında dolu düzgün devam ediyor. Öncelikle bizlere gerek e-mail yoluyla gerek telefon ve faksla ulaşan tüm seyircilerimize teşekkür ediyoruz. Programımızın amacı mübarek Ramazan ayında anılarımızı, eski günlerdeki yaşadığımız mutlulukları ekran başındaki izleyicilere aktarmak. Bugün de sektöründe lider firma M Y S Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Yalçın Ede bizlerle oluyor. Yalçın Bey hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar.
Hoş bulduk Fatih Bey. Hayırlı Ramazanlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, iki farklı yönünüz var. Bir iş dünyasındasınız, bir de siyasete girdiniz. Birazdan onlara geleceğiz ama ekran başındaki izleyicimiz merak ettiği konu şu. Belirli bir birikimleri var, emekli olmuş vesaire yapmış. Yatırımcı son dönemlerde özellikle toprağa yöneldi. Parasını nasıl değerlendirdi? Böyle başlayalım.
Şimdi pandemiden sonra yatırımcı e, hobi bahçelerine yöneldi. E, ufak olsun, e, orada kalayım, çocuklarımla birkaç gün eğleneyim, ufak tefek ağaç dikeyim, onları sulayayım, vakit geçireyim derdine düştü. E, hızlı bir şekilde hobi bahçelerine yönelim oldu. Biz bunlara taleplerini karşıladık. Elimizden geldiğince bir dönüm, iki dönüm ufak beş yüz metre, yedi yüz metre bahçelerin satışlarını yaptık. Daha sonra pandemi bittikten sonra yatırım yapmak için daha yüksek beş dönüm, on dönüm gibi arazilere yöneldiler. Bu arada daire satışları durdu.
Evet, çok yönlü bir şirketiniz var.
Faizlerden dolayı
<clears throat> Özellikle bizim takdir ettiğimiz konu şu. İş dünyasına <clears throat> Bilecik, Bursa, Yenişehir ve Türkiye genelindeki bütün iş dünyasına birebir iç içesiniz. Yatırımlık e, fabrika alanları veriyorsunuz. O S B alanlarının açılmasına katkıda sunuyorsunuz.
sanayi alanları. Evet.
Aynı zamanda dolayısıyla da insanlara yeni iş imkanı sunulmasına vesile oluyorsunuz. M Y S Gayrimenkul e, iş dünyası özellikle Bilecik üzerinde son dönemde yoğunsunuz.
Evet, doğru.
Neler yapıyorsunuz? Onlardan bahsedelim.
Şimdi Bilecik üzerinde birinci, ikinci, üçüncü O S B'ler kuruldu. E, bu yeni kurulan O S B'lerde genelde İstanbul Dilovası, Ümraniye, Gebze, oradaki fabrikaların e, yerlerinin yetersiz olmasından dolayı, bir de bu deprem konusu çok sürekli detaylandırıldığı için bunlara Bilecik üçüncü O S B'den yaklaşık üç yüz üç yüz elli firmaya yer verdik.
Ciddi bir rakam.
Biz bunları Yenişehir'e de yönlendirdik. Fakat Yenişehir'de bir mahkeme süreci sürmüştü. Bundan dolayı Bilecik'e kaydırdık biz bunları. Bunun yanında Sakarya Ferizli Metal O S B, Düzce Gümüşova O S B, Ankara Temelli, bu bölgelere kadar e, yatırımcılara sanayi alanları sağlıyoruz.
Evet.
Yönetmenim uyarıyor. Ee, bir izleyicimiz ismini vermek istemiyor. Kısıtlı meblağda yatırım planım var ama sürekli arsa ve gayrimenkul fiyatları neden artıyor son bir buçuk sene diye sormuş bir izleyicimiz.
Şimdi ülkemizdeki enflasyondan dolayı artıyor. Her şeyin fiyatı arttığı gibi tarlanın, arsanın, dairenin de fiyatı artıyor. Özellikle sanayi alanları şu an e, yaklaşık bir milyon liradan dört beş milyon lira çıktı. E, konut arazileri, yeni ilçemizde mesela bir dört yüz beş yüz metrekare arsa fiyatı üç yüz dört yüz bin T L iken şu an üç dört milyon liralara geldi.
Evet.
Her şeyin fiyatı artıyor.
Doğal olarak bunlar da profesyonel bir ekibiniz var.
Doğal olarak arazi de artıyor. Evet.
Ee, müşterilere sadece arsa ya da gayrimenkul satmıyorsunuz galiba. En başından sonuna kadar ne gibi hizmetler veriliyor?
Arazinin keşfinden işte ileride burası konut alanına girecek veya O S B'ye girecek. O S B ile ilgili valiliğin kurduğu bir ekip var Bilecik'te. O S B kurulmuş. Oraya götürüyoruz. Şahısa diyoruz, buyurun O S B müdürü. Kendisi görüşüyor. O S B olduğuna inanıyor. Daha sonra araziyi alıyor. on sekiz imar uygulamasına giriyor. Burada yüzde kırk bir kesinti oluyor. Geri kalan tarla vasfındaki yeri arsa olarak kendisine servis ediliyor.
Çok güzel bir konuya temas ettiniz. Ben de onu soracaktım. Genelde baktığımız zaman Türkiye genelinde ne yazık ki bazı insanlarımız dolandırılıyor. Birikimlerini kaptırıyor. Şunu sormak istiyorum Yalçın Bey. Vatandaş yatırım yaparken nelere dikkat etmeli? İşte profesyonel şirketlere mi gitmeli? Az önce vermiş olduğunuz örnek çok güzel. Yani müşteriye siz teminatı veriyorsunuz ama karşı tarafta da ilgili kurumun başındakiler var. Ne yapmalı müşteri?
Öncelikle hangi ilçeden bir arazi, tarla, arsa alım yapılırken o ilçenin imar müdürlüğüne gitmesi gerekir. O imar müdürlüğünden emlakçının söylediğini teyit etmesi gerekir. Teyit ettikten sonra tapu alım satımına girmesi gerekir.
Evet. Peki e, toprak mı günümüz şartlarında bugün itibariyle daha yatırım için uygun yoksa daire mi?
Toprak.
Toprak.
Toprak her zaman kazandırır.
Evet. Peki.
Toprak alırken de şuna dikkat etmek gerekir. E, bir ilçeye yakınlığı olması gerekir veya bir sanayiye yakınlığı olması gerekir. Yani beş binlik plandan binlik plana geçecek kısa vadede yerler alması gerekir. Binlik plana yakın yerlerden al- alınması gerekir.
Evet. Şimdi sizin e, şirketiniz Türkiye çapında saygın bir şirket. Az önce de ifade ettiniz. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz tane Türkiye çapındaki önemli fabrika sahiplerine yer verdiniz.
Firmalara yer ver.
Benim bir birikimim var. Diyelim ki iki milyon T L'm var. Yenişehir ilçesini beğendim.
Evet.
Size geldim.
Evet.
Siz belki arsayı satmak için bana doğru bir şekilde ifade ettiniz ama benim ondan sonra belediyeye gidip işte burası imara açık mı değil mi, yol görüyor mu, elektrik suyu var mı yapmam gerekiyor mu?
Gerekiyor.
Mutlaka belediye, belediyelerdeki imar bölümüne gidip bunu araştırması gerekiyor.
Evet. Yalçın Bey, güzel, keyifli sohbet oldu. Yavaş yavaş sürenin sonuna geliyoruz. Mübarek Ramazan ayındayız. Ee, biraz çok kısa sizi bir çocukluğunuza götüreceğiz. Çocukluğunuzda neler yapardınız? Hangi yemekler pişerdi? Ramazan'ı nasıl beklerdiniz? Kısa bir...
Şimdi çocukluğumuzda Marmaracık köyündeyim ben, Bursa Yenişehir. Çocukluğumuzda bizim köyümüzün kendine has yemekleri vardır. Rahmetli anneannem bazlama yapardı. Üstünde hafif yoğurtlu olurdu böyle. Kuru fasulye pilavı pişerdi. Kuru fasulye pilav pişerdi. Yani bir telaş olurdu hep. Sürekli ezan vaktini duyma telaşı olurdu. Onun telaşıyla koştururduk, top oynardık, vakit geçsin diye ezan saatini beklerdik. Rahmetli dedem oradan çocuklar sofraya gelin ezan okunacak derdi. Şöyle beklerdik, dua ederdik ezan okunsun bir an önce diye. Çocukuz çünkü karnımız acıkıyor.
Evet.
E, ezan okundu mu dünyalar bizim olurdu.
Bir samimiyet vardı değil mi?
Bir samimiyet vardı. İnsan aile ortamı vardı.
Şimdi
Maalesef şu an aile ortamları bitti.
bitti. Siz de aynı, ben onu soracağım.
Akrabalıklar bitti. Biz sürekli e, amcamlar, dayımlar, yengemler kalabalık bir iftar yemeği olurdu. Her akşam bir aile gelirdi, komşumuz gelirdi, biz onlara giderdik. Şu an kimse kimseye gitmiyor maalesef.
Evet.
Çünkü bu televizyon programları, gündüz yapılan bu programlar insanlarda amcaya, dayıya, yengeye artık yani bir, bir soğukluk araya girdi.
Evet, özellikle teknoloji.
Kimse kimseye güvenmiyor. Yani eskiden dayımız bizi alır bakkala götürdü. Şimdi insanlar dayısına amcasına güvenmemeye başladı.
Mesela benim çocukluğumda hiç unutamadım. Bisküvit arası lokum.
Evet, kıstırma.
Sizin çocukluğunuzda da vardır.
Kıstırma deriz biz ona.
Şimdi bir markete çocuklarımızı götürdüğümüzde elli altmış çeşit bisküvisi, çikolatası var. Bizim çocukluğumuz yokluk içinde geçti. O zamanlar yokluk vardı. Yani çok fakir değildik, zengin de değildik ama <clears throat> bir samimiyet vardı.
Evet.
Bir mutluluk vardı. Bayramlarda aldığımız bir şey bizi memnun ediyor. Şimdi çocuklarımızı götürdüğümüz zaman ürün, ceket, pantolon beğendiremiyoruz.
Çeşit bol şu an.
Bayram sabahları nasıl geçerdi? Sizde de böyle bir yokluk var mıydı?
Şimdi bayram sabahında benim yastığımın altında ayakkabılarım olurdu. Sabah sabahı beklerdim. Sabah olsun da işte kalkalım, o yastığın altından ayakkabıları giyeyim. Yani lastik ayakkabı giyiyorduk biz. Kara lastikti.
Kaç kardeştiniz?
Üç kardeşiz.
En büyük.
En büyük benim.
Peki sizin giydiklerinizi ilerleyen dönemlerde kardeşleriniz giyiyor muydu?
Giyiyordu. Yani onlar da giyiyorduk, komşuya da veriyorduk. Yani daha ilişkiler çok üst seviyedeydi. Şimdi bir ilişki seviyesi bitti. Arkadaşlık, komşuluk bitti yani.
Komşuluk kaldı. Yani bugün aynı apartmanda oturduğumuz, ne yazık ki üzülerek söylüyorum, komşular birbirini tanımıyor ve Allah'ın selamını vermekten çekiniyorlar. Öyle bir duruma geldik ne yazık ki.
Her bayram biz Menteşe köyüne futbol maçı yapmaya giderdik. Gençler, oranın gençleri kaynaşırdık. Soğuk suya giderdik, Seymen'e giderdik, Ayazma'ya giderdik. Yani Saat iki üç olsun da maç başlasın. O köydeki arkadaşlarla maçımızı yapalım. Oradan gazozumuzu içelim, çayımızı içelim. Kıstırma, lokum arası dediğiniz olayı yapalım diye heyecan, heyecanla olurduk yani. Şu an o maçlar da bitti. Köyler arasındaki ilişki, futbol maçları hepsi bitti. Hiçbir şey kalmadı maalesef.
İnşallah düzelir diyoruz ama bu saatten sonra inşallah.
İnşallah eski gün, inşallah düzelir, eski günlere döneriz.
Ben keyif aldım. Umarım siz de aldınız. Ekran başındaki izleyicilerimiz de keyif almıştır.
Ben de keyif aldım. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Son olarak <clears throat> iş dünyasının dışında Yenişehir ve bölgede sevilen insansınız. Siyasete girdiniz. Resmi olarak hangi görev, hangi partiden sizden alalım.
Şimdi çevremizin ve arkadaşlarımızın talepleri doğrultusunda Cumhuriyet Halk Partisi Yenişehir Belediyesi dördüncü sıra adayı oldum. Şu an adaylığımız kesinleşti. İnşallah çevre köylerimizin eksiklerini, ilçemizin şehir merkezinin eksiklerini biliyoruz. Çok güzel bir kadromuz var, genç bir kadromuz var. Hep beraber inşallah bu eksiklikleri gidereceğiz. İlçemizdeki tarımsal O S B ve YOSAP dediğimiz e, ticari O S B'de fabrikaların kurulmasını bu ilçenin İnegöl'e, Kestel'e, Bilecik'e, İznik'e giden bir sürü bayan arkadaşımızı inşallah Yenişehir ilçemizde istihdamını sağlayacağız.
Evet. Son olarak ekran başındaki izleyicilere ve size oy verecek seçmene bir mesaj alabilir miyiz?
otuz bir Mart e, mahalli yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca Bursa'da Mustafa Bozbey'e, Yenişehir Belediye Başkanlık adayında Sadi Aktaş'a desteklerinizi bekliyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Bir de teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.
Teşekkür ederim.
Evet, keyifli sohbette güzel bir program oldu. İş dünyasının yakından tanıdığı isim Yalçın Ede bugün konumuz oldu. Biraz çocukluğuna gittik. Biraz özellikle Türkiye'deki vatandaşların gayrimenkul sektöründe merak ettiği soruları Yönetim Kurulu Başkanı Yalçın Ede'ye sorduk. Yarın farklı bir konu ve konuklar ile biz buradayız efendim. Bekleriz. Esen kalın.